Birinci modül öğreti etkinliğine hoş geldiniz. Uşak'tayız. Kendinizi tanıtır mısınız öncelikle?
Ben Davut Kahraman, Uşak'tayım. Emlak işiyle uğraşıyorum. Melike Hanım sayesinde de biyoenerji üzerine ilk şeyim arttı, ilgim arttı. Ve bundan dolayı da biyoenerji ilgisinden dolayı da eğitimini almayı düşündüm.
Öncesinde taş aldınız mı? Niçin aldınız? Faydasını gördünüz mü?
Üzerinde nazar olduğu için bundan dolayı da taşlarımız, bilekliğim geldi. Taşların bulunduğu bilekliğim geldi. Ve sonrasında da üzerimde bulunan nazar, kötü enerji ve yıldız düşüklüğünden kaynaklanan bütün sorunlarım ortadan kalktı.
Evet, eğitimde şu anda bulunuyorsunuz. 6 sistem gördünüz. Öncesinde nasıldınız, şimdi neler hissediyorsunuz? Aradaki kısaca farkındalığı anlatır mısınız?
Olmasından daha fazla şu an bir enerjim var. Bu kadarını beklemiyordum. Yani daha fazlasını görmeyi, şifalandırmayı ve bununla ilgili benim de yapabileceğimi düşünmemiştim. Ve baktığımda evet, Belgin Hocam gerçekten bu konuda bize de şifacı olmayı, her eve bir şifacı sloganıyla bize de şifacı olmayı öğrettiği için teşekkür ediyorum.
Kanser hastasına çalışma yapıldı.
Evet.
Neler hissettiniz?
Öncelikli olarak çalışmaya başladığım sırada zaten belli bir noktalarında bir şeyi hissettim. Vücudumdaki ağırlığı hissettim. Mide bölgesine geldiğinde tamamen bir ağırlık vardı. Ve zaten kanserli olan bölgede mide bölgesinde olduğunu söyledi hocamız da. Geçmişten gelen koparamadığı ve öfkeyle, sinirle hala içinden atamadığı sorunları vardı. Bunu da yavaş yavaş tüm çalışmalarımızı ortadan kaldırdık. İnşallah şifa oldu.
Oldu oldu, amin.
Oldu oldu, amin.
Evet, en çok sizi etkileyen uygulama hangisiydi? Neler hissettiniz veya uygularken, uygulaması yaparken?
En son yaptığımız uygulamada arkadaşımla çalışma yaptığımda lif çıkarmayla, lif yapmayla, biyoenerji, evet biyoenerji, taşsız, pardon taşlı, özür dilerim, taşlı da, taşlı bunun çalışmasını yaptığımda farklı duygular, bunu hani ne kadar söylemek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama varlık hissetme ve onları gördüm.
Biyoenerji. Taşlı mı, taşsız mı? Taşlı da.
Ve sonrasında da zaten tüylerim diken diken oldu. Dengedeyim deyip hemen gözlerimi açtım. İnşallah arkadaşımıza şifa oldu.
Belgin Dal deyince aklınıza ilk gelen şey.
Mucize.